Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Ben diyetisyen Esma Akça Özdoyran, Esencan Hastanesi diyetisyeniyim. Bugün size gebelikte beslenmenin öneminden bahsedeceğim. Gebelikte beslenmenin önemi. İçimizde yeni bir hayat oluşturduğumuz bu dönemde çocuğun yeterli gelişimini ve sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmesini sağlamak için yeterli ve dengeli beslenmemiz gerekiyor. Ancak bu dönemdeki beslenmemiz hem vitamin, mineral anlamında hem almamız gereken toplam enerji anlamında daha da artıyor. Hem fetüsün gelişimini desteklemek hem de annenin boşalan besin ögeleri depolarını doldurmak için beslenme çok önemli. Ayrıca doğumdan sonra emzirme süresince de annenin besin depolarının tam ve yeterli olması gerekiyor ve düzgün süt salgılanması için de gebelikte beslenmeniz önem taşıyor. Gebelikte ağırlık kazanımı ne kadar olmalıdır? Öncelikle gebelikteki alt sınır ağırlık kazanımı altı kilogramdır. altı kilogram ve altı çocuk için ve anne için ciddi tehlike içerir. Normal kiloda olanlar için on ila on dört kilo, düşük kiloda gebe kalan annelerimiz için on üç ila on altı buçuk kilogram olarak ağırlık kazanımı öneriliyor. Fazla kilolu olan annelerimiz için ise yedi ila on bir kilo arası. Gebelikte artan enerji ihtiyacı günlük olarak ne kadardır? Gebeliğin ilk üç ayına, yani birinci trimesterde annenin fazla enerji ihtiyacı olmamaktadır. Normal bir kiloda gebe kalan anneler için günlük ekstra enerji ihtiyacı yüz elli kilokaloridir. Zayıf olan annelerimiz için iki yüz elli kilokaloridir ve fazla kilo ile gebe kalan annelerimiz için günlük toplam enerji alımının bin iki yüz kalori ile bin beş yüz kalori arasında olmasını öneriyoruz. Sonraki ilk üç ay ve ikinci üç ay, ikinci ve üçüncü trimester olarak adlandırılıyor. Bu dönemde çocuğun gelişimi daha yoğun olduğu için günlük almamız gereken enerji ihtiyacı da artmakta. Düşük kilolu olan, normal kilolu olan ya da fazla kiloda olan bütün annelerimiz için günlük ekstra üç yüz kalori kadar enerji ihtiyacımız artmaktadır. Gebelikte artan protein ihtiyacı ne kadardır ve nelerden karşılanmalıdır? Gebelik dönemi boyunca günlük olarak artan protein ihtiyacı ortalama yirmi gram kadardır. E, normalde sağlıklı bir kadın için alınması gereken kilo başına sıfır nokta sekiz gram ile bir gram arası olarak belirlenmiştir. Ancak gebelik döneminde çocuğun vücudunun yeterli şekilde ve düzgün şekilde gelişebilmesi için günlük protein alımımızın kilo başına bir nokta iki gram kadar olması gerekiyor. E, pratik bir hesaplamayla günlük ekstra yirmi gram daha protein almamız gerekir. Bu proteinleri hangi kaynaklardan karşılamalıyız?
Proteinler birçok besin kaynağında bulunmaktadır. Bunların bir kısmı hayvansal gıdalar, bir kısmı da bitkisel gıdalarda bulunmaktadır. Ancak şunu unutmamalıyız ki hayvansal gıdalardaki protein miktarı hem fazladır hem de protein kalitesi açısından daha yüksektir. Yani hayvansal gıdalardan kastımız nedir? Tavuk, balık, yumurta, yoğurt, peynir, süt ürünleri gibi hayvanlardan gelen ürünler. Bitkisel, e, bitkisel kaynaklardan ise e, sebzeler, burada ıspanağımız var, e, bezelyemiz var, tam tahıl ürünümüz var, kuru baklagilimiz var ve meyve grubu olarak örneğin elma, kavun, greyfurt gibi, domates, diğer yeşillikler, salatalık, biber gibi bunlar da bitkisel kaynak olarak ayrılıyor. Çünkü onlar topraktan gelen ürünlere bitkisel kaynaklar, hayvanlardan gelenlere hayvansal kaynaklar olarak ikiye ayırıyoruz. Bu noktada dikkat etmemiz gereken hayvansal gıdaların daha yoğun, daha kaliteli amino asit içeriğine sahip olmasından ve daha iyi emilime sahip olmasından dolayı size ve çocuğunuza protein anlamındaki katkısı daha büyük. Eğer hayvansal gıda kaynaklı beslenen bir anne iseniz protein alımınızı kilo başına bir nokta bir, bir nokta iki civarında tutmanızda fayda var. Ama bitkisel ağırlıklı beslenen bir anneyseniz, vegan ya da vejetaryensanız o zaman almanız gereken protein miktarı artıyor. Çünkü e, bitkisel kaynaklardaki protein miktarı hem sınırlı hem de kalite olarak daha düşük.